Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biri sizlerle birlikte masajımız.
Yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi beş, yani yılbaşı gecesi.
Evet. Yılbaşı. Arkadaşlar beş yüz abone olur sonunda.
Evet, sonunda beş yüz abone olduk. Sizlerle birlikte bir yılbaşı ağacı aldık. Onu süsleyelim dedik.
Kumsal da var yanımızda.
Kumsal da yanımızda. Kumsal Çakır, onun hesabını da alta etiketleyeceğiz.
Merhaba. Ben de bunu giyine geçelim.
Öyküsü de Noel anne oldu.
Sen de giyine geçelim.
Evet. Şapkayı takmak istemedi. Şimdi ağacımızı süslemeye başlayalım.
Böyle mi? Hadi. Evet.
İlk önce led ışığını takacağız.
Ay ben açabilir miyim?
Ama bir dakika, onu benim açmam lazım.
Açacağım.
Tut, sen böyle tut.
Evet.
Anneciğim, böyle tut. Şöyle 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 yapalım, açalım. Evet, şöyle.
Evet.
Bir dakika.
Sonra koruyacağım.
Evet ama bir saniye.
Ben de koruyabilirim.
Dur. Bir dakika.
Değil mi?
Ama bana bırakır mısın? Birbirine dolanacak. Bunu benim yapmam lazım.
Neyse ben o zaman şunları düzelteceğim.
Evet. Bakın şöyle başlayalım. Bak şöyle yapayım.
Üstte de e, yıldız koyacağız.
Evet. Önce kumsal.
Ay ben tamam.
Ama dur Öykü, önce ışığı yapmamız lazım. Kumsal tut bakayım şunu bir. Onu çıkar Öykü.
Tamam.
Çıkar onu.
Geliyor.
Kumsal onun ışığına bas bakayım.
Nerede? Ha şurada.
Heh.
Anne bunu çıkarabilirim.
Nasıl görünüyor? Bence güzel görünüyor.
Evet. Anne şunu çıkar. Ay çıkaramadım.
Tamam.
Normalde çıkarabilirdim belki.
Şöyle al bakalım Öyküsü.
Tamam. Annem bu.
Yılbaşı ağacımızı süsleyelim ilk önce.
Arkadaşlar masmavi oldu yerim. O zaman ki ben pembe olmasını istiyorum.
<laughs>
Ben bekliyorum.
Sen pembe olmasını mı istiyordun Öyküsü?
Bu rengarenk daha güzel.
Değil mi efendim?
Anne, anne şey, neden bize sonra şuralarını?
Aa, kar spreyi alacaktık, unuttuk.
Neyse ters ederiz.
Aa.
Sipariş ederiz bir dahakine artık.
Bir de cama küçülecek arkadaşlar.
Evet ya, Can'a iki bin yirmi beş yazacaktık, unuttuk.
Cama iki bin yirmi beş yazardık.
Tüh, sağlık olsun ya.
Hmm. Güzel mi?
İnşallah bizimki de gelir bugün ama gece artık yaptık.
Arkadaşlar bu arada şeker abi de bu.
Olsun ya. <laughs> Öyküsü nasıl olmuş? Noel anne oldu Öyküsü.
Güzel.
Daha çok güzel oldu.
Göster bakalım kendini Öykü. Biraz geri gel. Kumsal nasıl olmuş?
Ağacı da bu gözü takmadı.
Bence çok güzel oldular.
Evet annem de güzel olmuş.
Aa, ver onu ben takayım bakayım.
Saçma.
Olacak mı benim koca kafama, olur mu sizce bu? Biraz genişletelim.
Jingle all the way, jingle,
Güneş.
Oldu.
Evet. An annem de anne.
jingle bells,
Anne.
Evet, ben de Noel anne oldum.
jingle all the way.
Bakın. Na, na kız.
Ne kız? Ne kızısın?
Evet, Noel kız.
Noel anne, Noel kız, Noel,
Ben de Noel anne.
Hayır, ne kız, ne kız, ne kız.
Evet.
Biz kızı seçtik.
Ama ben anneyim. Ben senin annen değil miyim?
Noel anne.
Ne anne, evet.
Biz de Noel kızız. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Şimdi ben böyle göreceğim. Arkadaşlar sonuncu.
Bu bak kaybolmasın bu şeker.
Çok güzel ya.
Bak burada da şeyimiz var.
Arkadaşlar çekmek için neden çekmeyelim ya?
Burada da şeyimiz var.
Abone olun bir arkadaşlar.
Noel Baba.
Hadi.
Noel Baba şeyimiz var.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Öyküsu sizi çok seviyor arkadaşlar. Öyküsü için
Kumsal sen?
Ben de.
kanalımıza abone olun lütfen.
Evet, abone olmayı da unutun. Beğeni olmayı da unutmayın.
Beğeni atmayı da unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın.
Çok zor.
Biz sonunda beş yüz aboneye ulaştık.
Evet.
Parti yapacağız. İlk önce Noel'i kutlayalım dedik.
Bir böyle insanlık galiba.
Sonra beş yüz abonemizi kutlayacağız.
Noel'den sonra da beş yüz aboneyi kutlayacağız. İnşallah ben de olurum, amin.
Evet. Tamam. Işıklandırma nasıl?
Çok güzel.
Güzel.
Bence iyi. Durun bakayım.
Şekerim.
Kamera açısını böyle yapalım. Aa, düşüyor.
Evet. Hadi tutuyorum. Ama tutuyorum.
Kamerayı düzelttik.
Evet, kamerayı düzelttik.
Hepsini.
Şimdi süslemeye başlayacağız. Gelin bakalım.
Ben süteceğim hemen.
Ben yıldızı alayım tepeye.
Teyze tepeye de o zaman tepeye de şunu koyalım mı?
Yıldızı koyuyorum. Evet, şuraya koy bence onu.
Tamam. Bekle göstereyim.
Bunu da ben koyacağım ama. Anne bu şekerimi.
Çok güzel.
Bir dakika şunları da buralara koyayım.
Ben bunu beğendim arkadaşlar bunu.
Çok güzel ya. Size bir şey itiraf edeyim mi? Benim çocukluğumdan beri <laughs> hayalimdi böyle bir şey yapmak ama bizimkiler hiç yapmadılar.
Abone olun. Arkadaşlar ben kızım, o da kız, o da ben.
Ben Noel anne. <laughs> Hadi süsleyelim beraber.
Anne ben şunu kaçtım.
Hadi süsleyelim.
Bak ben hediye paket. Öykü bunu da sen koy hediye paketine.
Tamam. Şundan galiba.
Ay düşmesin. Burada da yıldızımız var. Dur ben de şu yıldızı ben de buraya koyayım.
Şöyle toplardan aldık.
Evet, kurtardım aldım. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Ama benim sorunum da ben, ben su için geliyorum.
Öyküsü susadı.
Arkadaşlar geldim.
Şöyle küçük hediye paketleri de var. Çok tatlılar.
Teyze bu zili de öne koyalım bak şuraya.
Şuralara koy.
Ben bir tane gazım kaçtım.
Bunu buraya koyayım mı?
Bunu da ben kaçayım.
Tak. Bir tane de yıldız aşağı koyalım böyle.
Bunu yan yana koyalım onları.
Annem bunu.
Ha bak. Ver bakalım.
Bunu buraya.
Ama bu zili asar.
Nasıl oldu? Şuradan bir bakalım.
Çok güzel oldu.
Bakalım.
Aa, aşağılara takmadınız.
Evet.
Dur daha var.
Ben az.
Bana sadece kalbim
Ay işte bunlar çok güzel.
Değil mi?
Bu da güzel ya.
Ben şuna bayıldım.
Siz neden geliyorsunuz bunu güzel?
Yeşille ben şu kırmızıyı da çok sevdim ya.
Arkadaşlar ben bunu kaçıracağım.
Yeşille kırmızı çok güzel gidiyor.
Ne? Tam benim gerek. <laughs> Kırmızı kırmızı.
Tam Öykü gibi kırmızı kırmızı.
Aralarına koyacağız sonra.
Bu yeşilden.
Anne aralarına koydum.
İyi yaptın.
Yeşilde nereye yapalım? Buraya yapalım mı?
Yap bakalım.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bu, bu böyle kıracak bize, sonra benim adama
Öykü bunları da sen koymak ister misin?
Öykü Su, bak son kalanları da sen takmak ister misin?
kıyacağız. Evet.
Bak burayı taksana.
Ama arkadaşlar
Orası kalsın bence. Bak şuraya koy.
Bu yıldızı buraya koyalım bence.
Koyduk.
Bunu da buraya. Öykü bunu da sen koy hadi.
Tamam.
tamam.
Buraya koy.
Arkadaşlar bu arada şey ben yeni sütler onu, onu da arkasına asacağım. Gelince süteriz.
Evet, yeni süsler de sipariş ettik. Onlar da gelince arka tarafa.
Arkadaşlar bir de bu su tarif edeceğim.
Tamam hadi gel bakalım. Onu da tak.
Bu şuraya Öykücüğüm.
Hayır.
Ama arka tarafa takma.
Ama gözükmüyor ekranda.
Ay nereye?
Şuraya.
Şuraya.
Ben şuraya.
Orası yan yana olmadı mı iki tane aynı?
Şöyle yapalım.
Sen kal. Arkadaşlar bu kadar. Abone olmayın. Ben takip edeceğim.
Çok güzel. Hayır hayır hemen değil, hemen değil.
Bence.
Çok güzel.
Bakın.
Bir dakika. Siz durun bakalım öyle. Güzel oldu bence, değil mi?
Evet.
Evet.
Ben bir de size çek vereceğim.
Sistemimiz de süper. Evet. Çekiyorum, gülümseyin. Çok güzel oldu ya. Bakalım süslerimize bakalım.
Evet.
Tepeye bir tane yıldız.
Buraya durdu.
Burada Noel Baba. Bu da Noel Anne.
Anne ben anne bunu, ben bunu çok sevdim.
<laughs> Evet, ben de bunu çok sevdim. Sonra şöyle aldık
Çok şirin. <laughs> Çok güzel.
Ben bir de şunu sevdim.
şunlardan. Onu mu sevdin bir de Öykücüğüm?
Hediye paketleri de var.
Evet.
Buralarda böyle Noel şekerleri var.
Cici kap.
Evet, çok güzeller ya.
Yılbaşı şekerleri de var böyle süslü.
Jip.
Burada da kurdele.
Ağacımızın boyu bir yirmi. Bence gayet güzel.
Arkadaşlar anne bir dakika tutar.
Bu da kurdelesi.
Bir daha çekebilir miyim?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atıp beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Umarım yeni yıl size huzur, sağlık, mutluluk getirir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.